Ben aslında çok çalışkan bir adamdım. Gece gündüz çalışırdım. Afrika'da çalıştım, İngiltere'de çalıştım. Türkiye'de geldim, müteahhitlik yaptım. Çalıştım. Fransa'da yıllardır çalışıyorum. Fransa'da evim var, arsam var. Türkiye'de bir sürü gayrimenkullerim var. En güzel arabaları aldım. En güzel tatilleri yaptım. Yani çok param da var. Geçen yıl Diyanet İşleri Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki fakir olmak Allah'a yakın olmaktır dedi. Ben de kendi kendime düşündüm. Ya dedim biz dünya malının peşine düşmüşüz. Gece gündüz çalışıyoruz. Kendi paramıza cehenneme gidiyoruz dedim. Ben de geçen yıl karar verdim. Dedim bundan sonra çalışmayacağım. Bir fakir olarak yaşayıp cennete gitmek istiyorum. Yani madem zenginlik insanı Allah'tan uzaklaştırıyor, o zaman ne diye çalışayım ben ya? Param da çok. Şimdi paramı da harcamadım. Fakir gibi yaşayarak bundan sonraki hayatımı böyle sürdürmek istedim. Ben amacım cennete gitmek. Şimdi ben çalışmıyorum ya. Bu Fransız devleti, bu ecnebiler bizi cehenneme göndermek için adamlar sırf biz cehenneme gidelim diye her ay benim hesabıma çalışmama parası olarak bin sekiz yüz euro para gönderiyor. Ya kardeşim istemiyorum. Ben çalışmasını bilmiyorum. Biliyorum. Sen niye bana para gönderiyorsun? He, adamlar din düşmanları ya. Bizim cehenneme gitmemiz için adamlar bile bile her ay benim hesabıma bin sekiz yüz lira para gönderiyor. Kardeşim istemiyorum. Buradan Fransız hükümetine sesleniyorum. Benim hesabıma para göndermeyin. Bana para gönderip beni dinden çıkarmayın. Beni cehenneme göndermek için komplo bana kurmayın. Ben Diyanet İşleri'nin Başkanlığı'nın e, sözlerini esas alıyorum. Ben fakirleşmek istiyorum kardeşim. Cennete gitmek istiyorum. Allah'a yakın olmak istiyorum. Ya Fransız hükümeti benim hesabıma para gönderme, gönderme kardeşim. İstemiyorum ya. Paranı istemiyorum. Ben fakir olmak istiyorum kardeşim ya. Ya bu Avrupa'da insan kendi isteğiyle fakir bile olamıyor ya.